Öncelik projeler ürettik. Projelere, ürettiğimiz projeler olmaz, yapamazlar gibi ifadelerde bulunanlara şunu ifade etmek istiyorum ki bizler burada hayal üretmiyoruz. Hiçbir projeyi oyunuzu almak için öne sürmüyoruz. Sizlere projelerimiz hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Tüm arkadaşlarımızın muhasebe defter odamız tarafından ücretsiz tutturulacaktır. Odamız sigorta sorumlu birim kurarak anlaşmalı avukat, eksper, sosyal güvenlik uzmanı ekipleriyle meslektaşlarımızın mağdur olduğu konularda ücretsiz yardım hizmeti verecektir. İlgili kurumlarla görüşerek taksi dolmuşu meslektaşlarımızın önerdiği yeni taşıma güzergahları ve ilgili kazançlı artırıcı çalışmalar yapacağız. Hastane ve yerleşim alanları, güzergahları belirleyerek arkadaşlarımızın kazancını artıracağız. Şehir içi meslektaşlarımız, nakliyecilik meslektaşlarımız için şehrimizde bulunan tüm resmi kurumlara görüşülerek özel bir statü kazandırılacak. Bu sayede korsan önlenecek. Korsan önlenecek. Bürokrasi ve odamızın gücünü kullanarak Eskişehir ve çevresindeki tüm nakliye ihalelerine müdahil olarak kamyoncu esnafımız için es Eskişehir'de kalmasını sağlayacağız. Bizim yönetimimiz de bu şehrin ekmeğini bu şehrin esnafı kazanacak arkadaşlar. Taşıyıcılar Kooperatifi ek şube açarak tüm üyelerimiz için oda kayıt belgeleri ve ihtiyaç duyduğu belgelerin temin hizmetini sağlayacağız. Aynı zamanda üyelerimiz olan iki yüz adet galerici esnafımız var odamız diyor arkadaşlar. Bu hizmeti kazandırmak için taşıyıcılar kooperatifi açacağımız ek şubeye orada plaka basım hizmeti verilecektir. Daha önce sizlere gerek duraklarda gerek toplantılarda detayları görüştüğümüz projeler için taksici esnafımız için oluşturacağımız dijital sistemle kapasitesi yüzde otuz olan taşıma kapasitesini yüzde elli kapasitesine çıkartacağımızı sağlayacağız. Bu sayede sıkıntının pahalı olduğu şu dönemde akaryakıtın taksici esnafımızın maliyetlerini düşürüp beraberinde araçlarımızın dolu gidip dolu gelmesini sağlayacağız. Birlikte ancak ticari taksi sayısını önlemiş olacağız. Belli zamanda her meslek grubunun arkadaşlarıyla toplantılar yaparak devamlı bu şekilde bilgi alışverişinde bulunacağız. Elbette hazırladığımız yol haritasında eksiklikler olabilir. Ancak Allah nasip eder, sizleri teveccüh ederseniz yönetime geldiğimizden itibaren eksikleri en kısa zamanda gidereceğiz. Başkanın mesai saati olmaz. Üyelerimizin odamıza ihtiyaç duyduğu her an tüm imkanlarımızla üyelerimizin yanında olacağız. Buna yönetim kurulu ve şahsım adına söz veriyorum.
Günümüzde meslektaşlarımızın zorluklar yaşadığını biliyor. Bu zorlukları Allah'ın izniyle el ele vererek aşacağımıza canı gönülden inanıyorum. Samimiyetle şurada söylemek isterim ki tabii ki birçoğunuzun kalbinden geçen bir isim vardır. Ancak uzun yıllar yönetimde bulunan her iki aday arkadaşımızın üyelerimizin menfaatine gözle görülen bir hizmeti yoktur. Var ise ben mi görmüyorum? Ayrıca bu iki arkadaşın şu an vaat ettikleri konuda ve edecekleri konuda görevi başındayken neden yapmadılar? Bu hususta siz değerli üyelerimizin takdirine bırakıyorum arkadaşlar. Benim kanaatimce, benim kanaatimce esas olan icraattır. Bu makamlarda imkanı varken üyelerimizin derdini çözemeyen ve zihniyetini yeniden üyelerimizin oyuna talip olması sizlerin emeğini, alın terini engelleme girişiminden başka hiçbir çaba gayret değildir. Sizden gelecek olan tüm istekleri elimizden geldiği kadar yerine getireceğime hesap verebilir yönetim anlayışı olacağımıza yönetim kurulu ve şahsım adına söz veriyorum arkadaşlar. Sözlerime son verirken sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kazananın, kazananın üyemiz olmasını temenni eder. Kongremizin sağlık ve mutluluk içinde geçmesini dilerken tüm arkadaşlarıma saygı ve saygılarımı sunuyorum.
Evet arkadaşlar, Sayın Süleyman Çöken ve ekibine biz de divan olarak başarılar diliyoruz. Biraz evvel siz duymadıysanız da ben duydum. Şoför esnafı en asil duygunun insanıdır. Mustafa Kemal Atatürk demiş. Onun için yuh bilmem ne konuşmacının sözünü kesme gibi hiç kimse bir ukalalık yapmasın. Çık çıkmadan genel kurulda tüm adaylarımız konuşsun. Bu size yakışan en güzel hareket olur. Teşekkür ediyorum. Evet, konuşma sırası Hasan Özdağ'da. Buyurun Hasan Başkan.
Sayın hükümet temsilcileri, Sayın Divan Başkanı ve üyeleri, oda başkanları ve yöneticileri, çok değerli şoförler odası üyelerimiz, değerli basın mensupları, genel kurulumuza hoş geldiniz.
Bugün önemli bir gün. Bugün Eskişehir Şoförler ve Otomobilciler Odası'na yakışır şölen havasında geçeceğine inandığımız kongremizin günü. Bugün değişim günü. Bu noktada net ifadelerle söylerim ki devralacağımız bayrağı zirveye taşıyacağımız noktasında heyecanımız ve inancımız tam. Kıymetli üyelerimiz, sözlerime başlarken öncelikle şunu ifade etmek isterim. Bizler ulaşım hizmetinin hayata geçirildiği ilk günden itibaren vatandaşlarımıza çok uzun yıllardır hizmet eden bir meslek grubuyuz. Bu münasebetle geçmişte şoförlük mesleğini icra ederek vatandaşlarımızın en zor zamanında yanında olan ve bugün aramızda olmayan, yaşamını yitirmiş tüm meslektaşlarımızı saygıyla anıyoruz. Odamızın kuruluşundan bugüne kadar bizler için hizmet etmiş tüm başkanlarımıza, tüm yöneticilerimize ve aramızda olan olmayan tüm üyelerimize de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizler hizmet için yola çıktığımızda bildiğiniz üzere dedik ki aynı yoldayız, biriz, beraberiz. Buradan hareketle şunun altını çizmek isterim. Yalnızca yöneticiler ve başkan olarak odamızı yönetmek gibi bir niyetimiz asla olmadı, olmayacak. Aynı yolda birlik içerisinde yürüyorsak tüm üyelerimiz söz sahibi olacak. Aslında bunu daha göreve gelmeden kampanya sürecinde ispatladık. Nasıl mı? Meslektaşlarımızı tek tek ziyaret edip taleplerini ve eksiklerini tespit ettik. Her bir meslektaşımızın bize aktardıklarını emir olarak kabul edip çözüm noktalarında çalışmalarımıza çoktan başladık. Yapmak istediğimiz, anlatmak istiyorum yapmak istediklerimiz arkadaşlar. Vatandaşlarımıza daha iyi, konforlu ve hızlı hizmet verebilmek amacıyla dolmuş taksi adıyla anılan araçlarımızın ortak hat sayısının artırılması ve yeni hatların açılması için Büyükşehir Belediyesi ile gerekli ön görüşmeler yapılmıştır. Yine dolmuş taksi ve ticari taksi esnafımızın sorunu olan gerek araç fiyatlarındaki astronomik rakamlar, gerekse bakım maliyetlerinin pahalılığı arkadaşlarımızın sırtına oldukça fazla yük bindirmektedir. Bu yükü hafifletmek maksadıyla araç yaş sınırının beş yaştan on yaşa çıkart, on yaşa çıkartılması yine belediyemizle yaptığımız görüşmede ele alınmıştır. Göreve geldiğimizde bu konu önceliklerimiz arasında olacaktır. Yine ticari taksilerle alakalı olarak merkezi araç takip sistemi kurup araçların en verimli şekilde çalışmasını sağlayacağız.
Yine ticari taksilerle alakalı olarak merkezi araç takip sistemi kurup araçların en verimli şekilde çalışmalarını sağlayacağız ve taksi yetmiyor imajını ortadan kaldıracağız. Taksici arkadaşlarımın bir sorunu da durakların istenilen konumda ve esnaf kardeşlerime yakışmayacak vaziyette olmasıdır. Bu konu hakkında görüşmelerimiz ve planlamalarımız oldu. İnşallah göreve geldiğimiz an itibariyle taksici arkadaşlarımın hak ettiği değere kavuşturacağız. Bildiğiniz üzere nakliye hizmeti veren araçlarımızın özel bir plakası yok. Bu durum zaman zaman suistimalere neden olabiliyor. Yetkisi olmayanlar dahi nakliye işi yapıyor. Biz artık buna dur diyeceğiz. Nakliye araçlarına nihai plaka tahsisi için gerekli çalışmaları yapacağız. Bunun yanı sıra nakliye hizmeti veren meslektaşlarımızın şehir içinde çalışma koşullarını iyileştirmek amacıyla kurumlarla görüşmelerimizi yaptık. Artık çalışma saatleri, mal indirme, bindirme için gerekli izinlerin alınmasına problem olmaktan çıkartacağız. Kamyoncu esnafımıza gelince uzun seyahatler yapan meslektaşlarımızın zorlu koşullarda çalıştıklarını biliyoruz. Ve odamızın hizmetlerinden en az yararlananlardan bir tanesi yine bu esnaf arkadaşlarımız. Bu noktada kamyoncu arkadaşlarımıza ilk hizmetimiz şu olacak. Oda tarafından satılmış olan büyük kurtarıcıyı tekrar odamıza kazandırıp küçük kurtarıcılarla birlikte yirmi dört saat çekici hizmetini devreye sokarak şoför arkadaşlarımıza daha iyi hizmet için elimizden geleni yapacağız. En büyük sıkıntılarımızdan biri de K belgesinin değerli olmaması ve fiyatlamalarda yaşanan sıkıntı, bu sıkıntıyı giderebilmek için ton kilometreyle ilgili çalışmaları ön plana çıkaracağız. Karayolları üzerinde yeterli konuklama, konuklama yerleri olmadığından kamyoncu esnafımızın takograf sürelerinde sıkıntı yaşadığını biliyoruz. Bu sorunların giderilebilmesi için Federasyon ve Ulaştırma Bakanlığı nezdinde görüşmeler yapılarak en kısa sürede çözüme kavuşturulması sağlanacaktır. Kıymetli üyelerimiz, lastik, parça ve akü fiyatlarının yüksek olmasından dolayı hepimiz mağdur durumdayız. Bunun için gerekli firmalarla görüşüp daha uygun lastik, parça ve akü temini yapacağız. Petrol firmalarıyla görüşüp üyelerimizin iskontolu akaryakıt almasını sağlayacağız.
Odamıza sigorta şirketi açıp araçların kaza anında en kısa sürede ekspertiz ve parça temini için gerekli çalışmaları yapacağız. Değerli meslektaşlarım, bu oda sizin. Artık bu odada meslektaşlarımızın bir ayrıcalığı olsun istiyoruz. Diyeceğim şu ki kiraya verilen, verilen düğün salonlarını odanın işletmesine alacağız ve siz değerli üyelerimizin indirimli faydalanabilmeleri için salonlarımızı aktif bir hale getirip hizmet sunacağız. Bakınız, bu aktaracağım çok önemli, kıymetli arkadaşlarım, temel prensibimiz şeffaflık olacaktır. Bu bağlamda muhasebe bölümümüze mali, bir mali müşavir tayin ederek hem esnafımızın işleri kolay hale getireceğiz hem de hesap verilebilir olacağız. Kıymetli dostlarım, konuşmamın sonuna yaklaşırken şunu özellikle belirtmek isterim. Şimdi anlatacaklarımı aslında gündeme getirmeyi düşünmüyordum. Ancak seçim sürecinde yaşananlar bu söyleyeceklerimi maalesef zorunlu kıldı. Şahsım ve bir diğer aday olan Süleyman Çöken arkadaşımız birer seçim bürosu açarak kendi imkanlarımızla seçim kampanyası yürüttük. Bu süreçte gördük ki aday Kadir Ağar şoförler odamızı seçim bürosu haline getirdi. O da yetmezmiş gibi odamızın arabasıyla köy köy gezerek odamızın imkanlarıyla seçim çalışması yaptı. O halde soruyorum, daha şimdiden hak hukuk bilmeyen arkadaş, üyelerimizin hakkını nasıl koruyacak? Bu kabul edilemez davranış siz değerli üyelerimizin takdirine bırakıyorum. Dahası da var. Bu yapılanlarla da yet yetmemiş gibi taşıyıcılar kooperatifi, yöneticileri ve taşıyıcılar kooperatifinin araçlarıyla Kadir Ağar ile birlikte köy köy gezilerek seçim çalışması yapılmıştır. Bunu da kamyoncu esnaf arkadaşlarımın takdirine bırakıyorum. Kıymetli meslektaşlarım, konuşmamı bitirirken şunları aktarmak isterim. Bizler Eskişehir'e hizmet veriyoruz ve yaşadığımız kente yakışır kurumsal yapıyla hareket edeceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. Şimdiden seçimin şehrimize ve esnaf arkadaşlarıma hayırlı olmasını diliyorum. Aynı yoldayız, biriz, beraberiz ve göreceksiniz ki birlikte başaracağız. Bu süreçte bizi, bizi yalnız bırakmadığınız ve sabırla dinlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sayın Hasan Özdağ ve ekibine de başarılar diliyoruz. Evet. Son söz Kadir Ağar'ın. Buyurun Kadir Bey.
Sayın Divan, Sayın Hükümet Komiserlerim, sevgili oda başkanlarım. Hiçbir şey konuşmayacaktım aslında sevgili üyeler.
Ben sade hizmet etmedi dediler. Ben hizmeti sizlerden gelen talep üzerine yapmak için söyledim. Hiçbir yere de arabamla seçim bürosuna veya seçim için gitmedim. Kendim görevdeyim. Sabah geliyorum, akşam gidiyorum. Mecburum akşam üzere Taşıyıcılar Kooperatifinden üyeleri ziyaret ettim. Hiçbir yere resmi arabayla gitmedim. Ben ben her gezdiğim yerde de kesinlikle hiç kimseye demedim ki arkadaş ben şunu ta, şunu yapacağım, bunu yapacağım demedim. Dedim ki sizlerden gelen talep doğrultusunda ne gerekiyorsa sizin menfaatiniz için ne gerekiyorsa onu yapacağım dedim. Ve bunu da yine burada söz veriyorum. Arkadaşlar çok çok söylenecek bir şey var da odada az önce yapılan bir hatamız oldu. Belki de bizim hatamız. Saat dokuz akşam on yedi diye seçimde oy kullanılacak dedik. Bunun için bir rahatsızlık verdik. Hakkınızı helal edin. Başka da bir şey söylemeyeceğim. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın. Desteğinizi bekliyorum.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Kadir Ağar ve ekibine de teşekkür ediyorum. Evet, helallaşma konuşması için son sözü Suat Er Başkanıma veriyorum. Teşekkür ediyorum. Buyur Suat Başkan. Ya bak bak Süleyman Başkanım. Süley, Süleyman Başkanım. Lütfen beni zor durumda bırakma. Genel kurulun ahengini bozacağız. Onlara yakışan şey onlara olur. Bakın.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti
Başkanım.
Taşıyıcılar Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı. Bu lafı ben
Başkanım. Ya Süleyman Başkanım, ben bir izah edeyim bırakalım. Bakın iş uzayacak. Süleyman Başkanım, oturur musunuz yerinize? Bir dakika lütfen abi. Lütfen. Hadi. Gözünü seviyorum Süleyman Bey. Arkadaşlar. Tamam oturun. Tamam Süleyman Bey bir dakika. Arkadaşlar seçimde ne yaşanmış olursa olsun seçim öncesinde olmuş bitmiştir. Herkes, herkes tamam teşekkür ederim. Süleyman Başkan oturur musun? Lütfen. Arkadaşlar seçim Süleyman Başkanım oturur musun?
teşekkür ederim.
Tamam tamam teşekkür ederim. Tamam. Teşekkür ediyoruz. Tamam buyurun teşekkür. Evet arkadaşlar. Suat Başkanım, Suat Başkanım bir helallik konuşması yap. Seçime geçiyoruz. Buyurun.
Çok kısa başkanım lütfen.
Bak arkadaşlar, saygıdeğer arkadaşlarım, Sayın Divan, sevgili arkadaşlarım lütfen bak biraz önce çok güzelliklerden bahsettik. Burası Divan Başkanı da söylediği gibi şoför esnafı en asil duygunun insanıdır dedik. Hepimiz biriz, hepimiz beraberiz. Biz burada birbirimize, bu insanlar eskisi gibi cahil değil. Bu insanlar çamur atmayla oy vermezler. Bu insanlar yapılanları görür bu insanlar.
Başkanım değil.
Burada Suat Er bugüne kadar sizden helallik istemek için çıktım. Ne taksicisine otuz iki yılımı yönetim kurulu, başkan vekilliği, başkanlık otuz iki yılımı verdim ben buraya. Hasan Özdağ, İsmail Uğur, Salih Sabah on iki yıl benim yanımda kaldı. Geçen dönemden de Muammer'le Hüsnü'yü gönderdim şimdi yanlarına. Benim her şeyimi bilir bu insanlar. Benim kişiliğimi, karakterimi bilir bu insanlar. Ben bu Eskişehir'deki dört yüz altmış yedi adet taksiye yüz altmış sekiz adet taksi olmuşa zeval getirtmedim. Taksicinin ve vergisini sorun. Taksicinin plakasını, fiyatını sorun. Burada Allah için konuşacaksak beş arabalık bir durak, ilk ek durağını almışım. Taksi dolmuşları uzatabildiğim kadar, Mutarım'a kadar, Esentepe'nin Sütlüce'nin sonuna kadar uzatmışım.
Evet.
Ben bunları bu ülkede, ben bu ülkede, ben yaptığımı söylüyorum.
Tamam geç. Arkadaş. Tamam başkanım
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin arkadaşlar.
Hayırlı olsun. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar seçim kuruluna görevi devrediyoruz. Yalnız yukarısı, yukarısı yığılmış. Ya bırak tamam kardeş. Suat Başkanım yalnız tamam. Ya geç. Tamam. Arkadaşlar seçim kurulu yukarıda hazır. Tamam mı? Ye- yemek yemek yemeyen arkadaşlarımız ilk önce yemeğe giderse yukarıda yığılma olmasın. Genel kurulumuzun başta sizlere, Türk esnaf ve sanatkarlarına hayırlı olmasını diliyorum. Genel kurulda göstermiş olduğunuz teveccüh için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Ya şurayı da açın da millet oy kullansın ya. Hey! Aç şurayı ya. Yola, yola. Millet oy kullanacak. Yolu açın.
Fabrikaya.
Sana ne? Sen seçime ne
Şey, e, canlı yayın bitti mi?